Şimdi Galatasaray'ın da Eintracht Frankfurt maçı öncesi Eyüpspor maçı var. Barış'ın on birde olmasını bekliyoruz, değil mi?
Evet,
Çok doğal.
Ee, Osimhen'in bir
Barış olacak.
Çok doğal.
sakatlığı var. Ee, milli takımdan sakat geliyor. Frankfurt maçı düşünülüyor. Biraz bunların ışığında e, Galatasaray sohbeti yapalım.
Tabii.
Hocam buyurun size bak.
Hocam
Estağfurullah. Ya ben Barış Alper'in e, sürecinde söyledim, tekrar söyleyeceğim. E, Barış Alper e, süreci bence iyi yönetemeyen taraftı. Suçlu, az suçlu, çok suçlu, en suçlu demiyorum. Ama süreci yönetemeyen taraftı. Bu sürecin olumlu bir şekilde sonuçlanması ki öyle gözüküyor. En azından yarın akşama kadar bir yere gitmezse, yani her yerde transfer kapandı zaten.
Evet.
Ee, takımda kalıp bu hafta sonu maça çıkması ve ondan önce yaptığı açıklamaya da baktığınızda açıklamanın tatmin olan vardır, olmayan vardır. <laughs> Ee, yüzeysel bulan, yüzeysel bir özür bulan, e, aslında özür dilemesi gereken e, konularda gerçek özrünü hissedemedim diyenlere de saygı duyarım.
Hı.
E, ama neticede şu var. Şahane çok büyük bir kaosa dönüşmüş ve daha da büyüyecek bir kaosu çözümleyen bir başkan, yönetim kurulu ve teknik direktör performansı gördüm. Yani e, Galatasaray bu yönetimle, Galatasaray bu teknik direktör ve teknik heyetle üç yıldır boşuna şampiyon olmuyormuş mesajını bir kere daha aldım ben bu gelişmelerden. Çünkü bir ara durum öyle bir hale gelmişti ki adı ne olursa olsun Galatasaray'dan hiçbir kulüpten hiçbir futbolcu büyük değildir'e geldi. Ve bunu da dikte eden bir e, sosyal medya oldu. Sosyal medyanın etkisinde kalmıyor diyen çok da doğruları söylemez. Ama az ama çok herkes, hepimiz sosyal medyanın etkisinde kalıyoruz. Bu nedenle Barış Alper genç takımla çıksın, vermiyoruz diyebilirdi. Ya da kardeşim getir elliyi git denebilirdi. Ama nedendi? Barış Alper hep bir e, kırdığı testiden Barış çıktı. Testiyi kıran Barış'tı. Ama testiden çıktığı anda suyun etrafa dağılmadan onu bir fanusa alan yönetim kurulu, başkan ve teknik direktör vardı. Su fazla sızmadı. Hani testi çatlama falan değil, testiyi kırdı, paramparça etti. Sosyal medyadan paylaştığı siyah görüntü artı bana göre hiç kabul edilemeyecek bir şekilde antrenmanlara çıkmaması. Bu kabul edilemezdi. Siz ne kadar Galatasaraylı olduğunuza, ben de çok iyi bir Galatasaraylı olduğuna inanıyorum. Emek verdiğine, şampiyonluklarda çok büyük payı olduğuna inanıyorum. Ama e, sizin hakkınızda verilecek hükümlerin en önemli alt metni sizin davranışlarınızdır. Bu uygun bir davranış değildi. Bir kere sportmenliğe uygun bir davranış değildi. Profesyonelliğe uygun bir davranış değildi. Tabii. Neticede e, şu anda her ne kadar e, bazılarına göre tam onarılmamış da görülse onarılmış ve yola devam eden bir Barış Alper Galatasaray ilişkisi var. Bu ne zaman e, o Tamamen onarılmış deriz. Barış Alper'i ben eminim ki Galatasaray taraftarı ilk maçta bağrına basacaktır. Çünkü yönetiminden ve teknik heyetinden o mesajı almış bir Galatasaray taraftarının da kerhen de olsa bazılarının bu desteği vereceğine inanıyorum. Barış Alper de bunu sahada normal Barış Alper performansını sergilediği zaman çok rahat pozitife çevirir. Yine Galatasaray'ın kaptanlarından biri olmaya devam eder. Yine Galatasaray'ın neferlerinden biri olmaya devam eder. Hı hı. Yine de şampiyonluk veya Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde en önemli aparatlarından biri olmaya devam eder ve böyle de olmalıdır. Buna bir sünger çekmeli ama bu süngeri çekerken süngeri böyle sıyırırsın. Bu masanın üstünden ben böyle istenmeyenleri alırken aşağıya da birilerini iterim, düşürürüm. Yanındakiler. Onu iyi yönlendiremeyenler. Artık yola, bak Galatasaray Barış Alper'le yola devam etme kararı aldı. Ama Barış Alper bence futbol yaşantısına aynı kişilerle devam etmemeli.
Ha.
Ama bu idrakta ise
Tems yani temsil anlamında mı söylüyorsun?
yanındaki bütün profesyonellerden bahsediyorum. Onun akıl veren, akıl hocası kimse, bu ailesi de olabilir. Lütfen benden özür dilerim, yanlış anlamasınlar. Bu sağlıksız kararları vermesindeki e, etkenler onu yo yo hani bazen oluyor ya menajerler, abiler, a, babalar, şunlar bunlar.
Ya aile aile başka. Aileyi ya sonuçta aile yani.
O, o, o onu demek istiyorum.
O başka bir şey de.
Ya aile tabii ki evladının en iyisinin olması.
Evet. Ya olabilir hocam.
Hangi evlat?
Zaman zaman bu tarz şeyler olabilir. Zaman zaman ya olur, illaki olur yani. Biz de yani dört dörtlük hareketler yapmadık. Zamanda hatalarımız oldu, yanlışlarımız oldu.
Mutlaka. İşte sen de ama seni sarıp sarmalayan bir yönetim ve başkan olduğunu, teknik direktör olduğunu söylüyorum ben de.
Bak ya bu biraz karşılıklı ama.
Ya, ya mutlaka
Yani şimdi Barış da ne görev verildiyse yaptı. Şimdi bir izleyicimiz demiş işte Barış, Şalay, Kaan, Singo var. Ya farklı farklı bölgelerde oynayacak oyuncu, hele ki Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorsanız, bir de üstüne ligde oynuyorsanız elinizi zaten çok fazla genişleten bir durum. Barış da böyle bir futbolcu. Ne olursa olsun Galatasaray'a katkısı çok fazla. O nedenle o süreci doğru yönetmek hem Galatasaray'a hem de Barış'a artı sağlar.
Erkan öyle ö, işte onu diyorum, kulüp kulüp ve teknik direktör doğrusunu yaptı.
Evet.
Yani zaten Barış Galatasaray için bu kadar değerli bir oyuncu olmasaydı hiçbir kuvvet onu Galatasaray'da tutamazdı ki. Ha düşün, sen bu hareketi yapacaksın. Bir de hani değerli değersiz kavramı yanlış anla. Faydası düşük, çok faydalı olmayan bir oyuncu olacaksın. Kimse senin kara kaşına kara gözüne tamam getir parayı git derler.
Zaten öyle oldu hocam geçen sene. Ee, şöyle Avrupa'ya transfer oldu ya Kerem, o yüzden diyorum.
Hı.
Yani yol verildi yani bazen.
Hı hı.
Ee, vazgeçilecek oyuncu var, vazgeçilmeyecek oyuncu var. Barış bu dönemde gösterildi ki Okan Hoca için vazgeçilmeyecek bir oyuncu.
Ve doğru da karar.
Evet, bu sezon için. Şimdi şöyle, bazen E, takımların büyüklüğünü anlatırken biz başarılardan bahsediyoruz. E, ama bir de kriz anlarındaki refleksler camiaların büyüklüğünü ve e, etkilerini ortaya koyar. Barış kupa kaldırırken yaşadığı hisleri Galatasaray'da büyüklük olarak tanımlayabilir, değil mi? Yani der ki ben çok büyük bir kulüpteyim. Neden? Çünkü üç yıl üst üste şampiyonluk. Barış Şampiyonlar Ligi müziğini duyduğunda Galatasaray'ın çok büyük olduğunu kanıksıyordur, değil mi? O an hissediyordur. Evet. Ya ben ne kadar büyük bir kulüpteyim. Ama Barış asıl Galatasaray'ın büyüklüğünü bence bu yaşadığı son birkaç ayda anladı. Galatasaray taraftarı Eyüp maçında ilk Barış'ı çağıracak. Bunu bilgi olarak söyleyeyim. Tribünlere ilk çağrılacak olan oyuncu Barış'tır. Bazen yaşadığınız kötü anlar size gerçeği daha doğru tanımlamanıza sebep olur. Sadece başarıda değil, siz hata yaptığınızda da camianın size yaklaşımı o camianın hem büyüklüğünü ortaya koyar hem de size verdiği değeri daha iyi anlatır. Barış bunu gördü. Yani bu olayları yaşamadan önceki Barış'la bu olayları yaşadıktan sonraki Barış tam olarak bu sebepten farklı olmalıdır birbirinden. Yine Barış Alper Yılmaz yazacak nüfus kağıdında ama aynı Barış olmaması lazım. Performansı iyi olur, kötü olur. İdrak etmiş bir Barış, görmüş, canı yanmış, hata yapmış, olgunlaşmış bir Barış, emin olun kırk gol atmış Barış'tan daha kıymetlidir bence.
Ders almış.
Çünkü o forma gerçekten çok değerli bir formadır. Ve Barış bu formanın kıymetini, ağırlığını hissetti. Normalde hani yirmi bir gram filmi vardır meşhur. Hani ruhun yirmi bir gram olduğu söylenir ya. Ee, Barış Galatasaray formasının ağırlığını kilolarca hissedecek şimdi. Baskı altında oynayacak artık. Bak bu çok önemli. Buradan da çıkarsa ki bence başta Eyüp maçı olmak üzere bu sezonki performansı şimdi herkes bekliyor. Şimdi top artık Barış'ta. Galatasaray tarafı yaptı.
Performansın değişeceğini zannetmiyorum ben.
Hayır, başarısız olma kredisi azaldı Barış'ın. Çünkü büyük takımlar tam olarak böyledir. Başarılıysan varsın, başarısızsan yoksun. Bu kadar basit.
Tabii.
Büyük camiaları büyük camia yapan vasatlığa gösterdikleri tepkidir Serkan. Vasatı sen muhafaza edersen büyüklüğün azalır.
Ama yani şu ana
Vasata kıymet verme lüksü yok
Aynen
kadar yap,
büyük takımlarda.
öyle.
şu ana kadar yaptıkları da unutulmasın.
Ya tabii ki ona kimse bir şey demiyor.
Şimdi hani oyuncu hiçbir şey yapmamış, tek taraflı değil dediğim oydu.
Bak ona ona hiç kimse bir şey demiyor.
Serkan sen zaten cevabını veriyorsun.
Tabii.
Unutulmasın diyorsun ama şu ana kadar yaptıkları <clears throat> unutulmadığı için e, Alper'e, Barış Alper'e ikinci bir şans veriyor.
Aynen öyle. O zaten değerli kılıyor onu. Tabii.
İkinci bir şans bence bunun için verildi.
Hocam işte tek taraflı değil. Sonuçta Evren'in dediği gibi yani bir tarafta evet Barış çok iyi performans sergiledi.
Değil tabii ki.
Galatasaray için önemli.
Barış için de Galatasaray önemli.
Tabii ki.
Evet.
Şimdi bunların hepsi bir karşılıklı, tek taraflı değil.
Ve şunu da ekleyeyim. Bak Okan Buruk ayağı kırıldı. Trabzon maçı. Soner kırmıştı. Erman Toroğlu sarı kart verdi. Ayağı kırılmasına rağmen Ali Sami Yen'de. Mecidiyeköy meydandan duyuldu. Okan Hoca'nın ayağının kırıldı. Erman Hoca sarı kart verdi. Erman Hoca da selam olsun, latife ediyorum.
Hı hı.
O maçta Okan Hoca'nın gözyaşlarını hatırlıyoruz ve e, yeni Maradona diye tanımlanıyordu tabiri caizse.
Hı.
Süper bücür derlerdi hatta Okan Buruk'a. Gazetelerin manşetlerinde öyle yazıyordu. Müthiş maçlar oynuyordu. Roma, Roma maçları falan olağanüstü.
Aynı dönem sen.
Ve e, ayağı kırıldı. Geri döndü. doksan altı iki bin arasının ilk yarısında çok fazla Okan Buruk'a şahitlik edemeyiz. doksan sekiz iki bin arası bambaşka. Inter'e gitti. Inter'e gidişi olaylı Okan Buruk'un ve çok büyük tepki gördü. Yani Ankaragücü maçı, beşinci şampiyonluğun kaçtığı maç, Inter'e gidiş, bedelsiz gidiş. Bak Okan Buruk'un hikayesini niye anlatıyorum? Ayağı kırılan, Avrupa şampiyonluğu gören, Inter en iyi döneminde Inter'e giden, camiadan tepki gören ve teknik direktör olarak da üç şampiyonluk yaşamış.
Sonrasında Beşiktaş'ta dönmüş değil mi hoca?
Beşiktaş'a da geldi ve bu Okan Buruk sana Lucescu'nun e, şeye ceketini vermesi gibi. Kenarda kime vermişti Lucescu? Sergen'e mi? Böyle terli bir maçta çıkınca o ceketini verdi Okan Buruk. Ve dedi ki Lucescu gibi oyuncusunu korudu.
Sergen Yalçın olabilir mi?
Bana Barış lazım ve araları çok iyi bu arada. Okan Buruk'un bu takımda en iyi anlaştığı yerli futbolcu Barış Alper Yılmaz'dır.
Ben Okan Hoca'nın açıklamalarını izledim.
Bak bu da ayrı ayrı konu.
Ee,
Ama çok özür dilerim.
estağfurullah.
Okan Buruk bu süreci muhteşem yönetmiştir.
Muhteşem üstü yönetti.
Hocaların da bir şeyi vardır.
Muhteşem üstü yönetti.
Mesela kademe atlar. Hocaları büyük yapan da kazandığı kupalar değildir. Futbolculara yaklaşımıdır. Okan Buruk büyük hoca refleksi göstermiştir. Ve Dursun Özbek de bu dönemde başkanlık konusunda mali olarak kulübe getirdiği yer ortada zaten. Ama Galatasaray'ın maneviyatı için, Galatasaray değerleri için Barış Alper karşısında bir basın toplantısı yaptı, hatırlıyor musun? Özne olarak Barış'ın adını dahi kullanmadı. O bir mesajdı. Tam olarak başkanlık yapmıştır. Galatasaray taraftarı da evet tepki gösterdiler, haklılardı. Ama Eyüp maçında Galatasaray ta- taraftarı da ne kadar özel olduğunu Barış'a hissettirecektir ben.
Zaten performansa bakar diyorsun sen de.
Aynen öyle.
Tabii canım. Yani pro, pro, protesto en azından maksimumda Galatasaray taraftarı protesto hakkını saklı tutarak bu karşılaşma üzerinde Barış Alper'e büyük destek olacaktır.
İyi performans sergiledikten sonra. İki dakikamız var. Ee, <clears throat> Eyüp maçı ile alakalı ve oradan Frankfurt'a bağlayacak <coughs> birer dakika.
İlkay konusu önemli.
Hemen ona da bağlayalım.
İlkay'ın uyumlanması mühim.
Sadece bir oyuncu mu aldı yoksa beraberinde bir lider mi aldı?
Vallahi Okan Buruk yardımcı antrenör de aldı aslında yanına.
Bence bence en az iki sene
Lider.
Saha içinde maç çözer.
en, en az iki sene müthiş performans alma ihtimalini çok yüksek görüyorum.
Hadi bir on bir yapın da öyle kapatayım. Herkes kendine göre on bir yapıyor. Bir sürü izleyicilerimizden on birler geliyor.
Uğurcan
<laughs> Fenerbahçe'ye geldi, Beşiktaş'a geldi, Galatasaray'a da geliyor.
sağ beki E, tabii konuşmadık kimseyle. Şimdi sürpriz bir <laughs> soru oldu bu ama. Yani Singo ya da Şalay olur.
Tamam.
Ortada Sanchez, Abdülkerim olur. Solda Eren olur. Ee, üçlü orta saha olur.
Gel bakalım oraya. Oraya bir gel bakalım şimdi üçlüye.
Yani Lemina kesik yiyip Torreira altı olup iki sekiz Sara İlkay olabilir.
Tamam.
Sağ kenarda Yunus. Ee, şey sağ kenarda Sane, sol kenarda Yunus, ileride Barış olur.
Ben e, katılmadığım bir tek şey var.
Peki şu e, Osimhen'in durumuyla alakalı tabii unutmayalım.
Katılmadığım dediğim, ben Lemina'yı bu takımdan kesmem.
Osimhen sakat.
Çünkü Lemina'yı saha içinde, akan oyun içinde tek ön libero olarak orada bırakıp Torreira'yı zaten bağlasan durmuyor.
Tamam.
İyice öne atarım. Ben orada Sara'yı keserim.
O da olabilir. Ama Galatasaray bir altı iki sekiz oynuyor. dört iki üç bir oynamıyor Galatasaray.
Ya yine dört iki üç bir olarak mı?
Ya, dört iki üç bir olarak şöyle söylüyorum. Yani e, Lemina, Torreira, önlerinde İlkay.
Tamam. İlkay. Ha.
Anladın mı? Hmm. Böyle oynarım ama akan oyun içinde risk alıyor mu Galatasaray? Alıyor. İki tane kanat bekini de çıkarıyor. Duran toplarda stoperlerin hepsini çıkarıyor.
E, Lemina çıktığı zaman sıkıntılar oluyor ya. Oyun anlamında.
Yo, Lemi, Lemina kalsın orada, çıkmasın zaten. Lemina orada hani e, alan bekçisi gibi.
Sonra İlkay'ı Sara'yla eşleştirip sonrasında hamle olarak mı düşünüyorsun sen?
Hayır, ben İlkay'ı tek düşünüyorum orada.
Yani tam İlkay, yani Sara yedekten girerse İlkay'ın yerine girer anlamında mı söylüyorsun?
Arkası, arka onu akan oyun değiştirir ya. Yani Lemina'yı da alırsın o zaman. Hani çok fazla e, savunma yapmayacaksın. Hı. Gerek olmayan maçlarda Sara'yı dahil edebilirsin ama başlangıç on biri olarak ben e, İlkay'ı önde, arkasında Lemina Torreira ile başlarım.
Osimhen de Frankfurt maçında çok büyük ihtimalle olur gibi duruyor.
Olur gibi duruyor.
O da o da geçmiş olsun diyelim.
Biraz geçmiş olsun.
Yani
Çünkü önemli de olması lazım.
Tabii canım.
Serkan yani e, to, yani orada
Olması lazım. Ee, yarın onlar da Leverkusen'la oynayacak yanlış hatırlamıyorsam.
İyi de başladılar lige.
Evet. Tabii tabii Leverkusen'da da hoca değiştirdiler biliyorsun. Ten Hag'ı gönderdiler, iki maç sonra hemen gitti.
Evet.
Ee, o yüzden Frankfurt e, Leverkusen maçında olduğunu hatırlatalım.
Ten Hag muhtemelen üç dört sezon içerisinde Türkiye'ye gelir.
Ten Hag her yerden çıkabilir. İnanılmaz bir connection'ı var. Alp Hocam <laughs> ağzına sağlık.
dengeler mi? <laughs>
Tabii tabii. Evren Göz ağzına sağlık.
Ten Hag futbol gecesinde pazartesi.
Belli olmaz. Göreceğiz. Güzel, keyifli sohbeti. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
İzleyicilerimize teşekkür edelim. Ekip arkadaşlarımızın da eline sağlık.